Terörle mücadelede insansız hava araçları ve taarruz helikopterleri çok önemli roller oynayan iki farklı platform. İşte TUSAŞ bu iki alandaki bilgi birikimini birleştirecek ve Türkiye'nin ilk insansız taarruz helikopterini gelecek günlerde kamuoyuyla paylaşacak. Platformun bu yıl içerisinde ilk kez uçması bekleniyor.
Şu anda insansız helikopterler üzerine çalışmalarımız var. Bunu tek başıma biz değil, bizim insansız hava araçları grubumuz, İHA grubumuzla beraber yapıyoruz. Çünkü onlar insansızlaştırmayı çok iyi biliyorlar. Bizse helikopter yapmayı çok iyi biliyoruz. Bu iki güç, bu iki deneyim birleşti. Küçük bir helikopterden, hali hazırda hazır olan bir helikopterden önce bir denemesini yapacağız. Daha sonra kendi platformlarımızı sıfırdan birkaç aile olarak geliştireceğiz. Bu konuda çalışmalarımız başladı. Diğer platformlara olan önceliğimiz yüzünden biraz arkadan geliyor ama bu sene içerisinde bununla ilgili çalışmaları ve bunların sonuçlarını göreceğinizi söyleyebilirim. İlk insansız helikopteri bu sene içerisinde birkaç ay içerisinde uçtuğunu göreceğiz. O gün her iki motor da çalıştı. Her iki motor da çok güzel beraberce çalıştılar ve helikopterimizi uçurdular. Böyle asılsız şeylere inanmasın kimse lütfen. Çünkü gerçekten bizi üzüyor. Biz bunu yapabilecek yerdeyiz, kabiliyetteyiz ve yaptık. Niye kandıralım ki insanları? Ata yaptık. Ata 2 yaptık. Gökbeyimizi uçurduk. Gökbeyimizi daha da yükseklere uçuracağız aynı motorlarla. Burada hiç kimsenin şeyi olmasın. Yani bu tip karalama şeylerine kulak asılmasın lütfen yani. Bizi üzüyor gerçekten.